Kadınlardan neden korkuyorlar? Bu cümlemi aslında boşa söylemediğimi her geçen gün, her geçen saniye fark ediyor ve anlıyoruz. Neden? Neden kadınlardan korkuyorlar? Aslında buna şöyle söylemekte yarar var. Daha öğretmenliğe ilk başladığım zamanlarda öğrencilere ödevler verdiğimde öğrenciler arasında bir şeyi fark ettim. Bu farklılık kadın veya erkek olan, yani kız ve erkekler arasındaki ödevlerdeki farklı yaklaşımlar. Kız çocuklarına baktığımızda daha çok grupsal çalışmaları tercih ederken, iletişimin daha yüksek olduğu çalışmaları tercih ederken, erkeklerin ise daha çok bireysel çalışmaları tercih ettiğini fark ettim. Tabii ki ödev verdiğimizde ise ödevlendirmelerde isteyen istediği arkadaşıyla veya isterse bireysel olarak hazırlayabilir dediğimde dahi erkekler bireyselliği tercih ederken yine kızlar grupsal bir şekilde çalışmayı tercih ettiler. Aslında bu tesadüf müydü? Bu çok aklımı kurcalıyordu. Bu nedenle hemen tarihe olan merakım sayesinde hemen tarihe şöyle bir bakıp bu durumla ilgili acaba bir şey var mı diye araştırmak istedim. Bir anda aklıma gelen bir şeydi aslında. Tabii ki sosyal bilgiler öğretmeni olduğunuzda ise durum nereden başlayacağınızı çok daha iyi bileceğiniz bir hal alıyor. Dolayısıyla nereden başlayacağımı bildiğim için de hemen tarihteki araştırmalara baktım. Ve araştırmalara yaptığımda size birkaç örnek verdiğimde çok daha iyi anlayacağınız bir özellik ortaya çıkacak. Afganistan'a baktığımda Afganistan'da Taliban ülkeyi ele geçirdiğinde, kontrolü ele geçirdiğinde ilk yaptığı icraatlardan biri neydi? Bakanları düzenlemek mi? Devlet yönetimini düzenlemek mi? Tabii ki hayır. İlk yaptığı icraatlardan biri kadın haklarıyla ilgili bazı çalışmaları başlatmak oldu. Tesadüf mü sizce? Tabii ki hayır. Peki İran devrimine bakalım. İran devrimi olduğunda muhafazakar muhalefet tamamen yok edilip tek başına iktidarı muhafazakarlar ele geçirdikten sonra kadın haklarını sınırlandırmak muhafazakar iktidarın ilk görevi oldu. Peki üstelik kadınların desteğiyle İran devrimi gerçekleşmişken İran neden ilk icraatlardan biri kadınlar üzerine oldu? Aslında bunu örneklerle çoğaltmak çok çok mümkün. Benzer durumu Fransız ihtilalinde de görebilirsiniz. Peki değişim olacağı zaman ilk hedef neden kadınlar oluyordu? Gelişmiş, gelişmekte olan, hatta geri kalmış ülkelerde bir kişi veya bir grup iktidarı, kontrolünü tamamen ele geçirdiğinde ilk icraatlerden biri neden kadınlar üzerine saldırmak veya kadınlarla ilgili çalışmalar yapmak oluyor? Sizce bu tesadüf mü?
Aslında bunu daha iyi anlatabilmek için İran devrimini anlatalım. Neden İran devrimini seçtim anlatmak için? Çünkü ben bu videoyu çektiğim esnada İran'da bir ahlak polisinin bir kadının saç kapatmasını beğenmediği için kadını öldürmesinden sonra şu an İran'da büyük çaplı protestoların başlaması, hatta ve hatta asker sokağa inip protestoculara kurşun yağdırmasına rağmen protesto her geçen gün büyüyerek devam ediyor. Kadınlar sonuna kadar özgürlüklerini korumak için canlarını dahi feda edebilecek, idam gerektiren konularda dahi aşırılığa gidecek bir devrimden bahsediyorum aslında. Şu an ben bu videoyu çektiğimde en son açıklamalarda 6 tane kadının öldürüldüğünü haberlerde öğrenmiştim. Ancak veya ancak şu an durum ne? Çünkü bildiğiniz üzere basın yasağı İran'da da bizim ülkemizde de mevcut olduğundan tam olarak olayları bilemiyoruz. Bu nedenle gelin bu olayı anlatmak için şu anki mevcut gündem olan İran devrimi üzerinden bunu anlayalım. İran devrimi başladığı esnada hiç şüphesiz ki devirde en büyük rolü kadınlar oynamıştır. Yıl 1973. Birçok metropol şehirde kadınlar çarşaf giyerek protestolar yapmaya başladı. Çünkü yıl 1935'te İran Şahı olan İran Şah kadınların artık dışarıya çıkarken başörtüsü takamayacaklardı. Çünkü bu yasaktı. Daha sonra kadınlar devrim başladığında, yani 1970'li yıllara geldiğinde ise tekrar tarih sahnesine çıkacaktı. Devrimin lideri olan Hümeyni kadınların bu gücünü görünce kadınlardan övgüyle bahsetmeye başladı. Bu esnada ise Hümeyni Saddam Hüseyin tarafından Irak'tan çıkarılmış, Londra'ya kaçmış ve Londra'da kadınların İran'da bu denli artık büyük bir protesto gösterileri olduğunda Hümeyni kadınları desteklediğini söyleyerek İran'a gelmiş ve kadınlar tarafından da kahraman gibi karşılanmıştı. Ve kadınlar muhafazakar olanlar ile olmayanlar, yani başörtüsü takanlar ile takmayanlar birlikte çarşaf giyerek bunu protesto ettiler. Aslında bu bir yasaktı, değil mi? Bu aşamadan sonra kadınlar İran devrimindeki tüm protestoların baş kahramanı oldu. Neredeyse cepheye bile önde sürülebilecek kadınlardan bahsediyorum. Daha sonra Hümeyni iktidarı ele geçirdikten sonra kadınların gücü fark edilmesiyle birlikte ilk yaptığı icraatlardan biri kadınların eve hapsedilme politikası başladı.
Dolayısıyla kadınlar artık eskisi kadar rahat dışarıya çıkamayacaktı. Çünkü kadınlar üzerindeki baskılar gittikçe artacaktı. Hatta ve hatta 1979 yılında İran'da devlet memuru olan kadınların başörtü takma zorunluluğu oluştu. Bunu 1983 yılında kamusal alanlarda başörtüsünün takılması yasası zorunlu hale geldi. İşte bu aşamada devrin aslında o kadınları başörtüsüne karşı tepki verirken muhafazakar olmayan kesim de buna tepki verirken bir anda karşılarında herkesin başörtüsü takma zorunluluğu olduğunu gördü. Oysa kadınlar bunun için mücadele vermemişti. İsteyen istediğini taksın düşüncesiyle bu mücadeleyi başlatmışlardı. Kısmen başarılı olduğunu düşünmüşlerdi. Ancak 1979 yılında kadınların kamusal alanda başörtüsü takma yasağı geldiğinde kadınlar protesto gösterileri tekrar başladı. Ve bu protestolar o kadar büyük bir hale geldi ki hükümet geri adım atmak zorunda kaldı. Ve 8 Mart 1979 Dünya Kadınlar Günü'nde İranlı kadınlar büyük bir protesto başladı. Ve bu protestolar artık iktidarı da zor duruma düşürünce geri adım atıp bu yasayı kaldırdı. Ancak kadınlar geçici bir şekilde başarıyı başladı. Ancak bu aslında sonun başlangıcıydı. İktidar muhalefeti ortadan kaldırmasından sonra rakipsiz kalan iktidar artık hiç kimsenin kontrolünde olmayacaktı. Onu kimse denetleyemeyecekti. Çünkü her şeyi avucunun içine almıştı. Ve bu aşamadan sonra artık her şey tekrar değişecekti. Çünkü iktidar artık 1981 yılında zorunlu örtünme talebiyle tüm kadınları zorunlu hale getirdi. Kamusal alanda, yani dışarıda kadınların her biri örtünmesi zorunlu hale geldi. Bu başlangıçtı aslında. Artık gitgide kadınların hakları alınacak ve kadınlar gitgide eve hapsedilecekti. Ardından 1983 yılında İslami Ceza Kanunu ile örtünmeyen kadınlara 74 kırbaç ceza getirildi. Hatta erkeklerin ikinci eş almasını mümkün kılan yasayı dahi geçirdiler. Bunun için eşine sormadan gidip özgürce başka bir kadınla evlenip Yeni bir evlilik yapabiliyorlardı. Ve bu bir başlangıçtı. Kadınların hakları gittikçe daha da alınmaya başladı. Ve yakın zamanda İran'ın ahlak polisi tarafından başörtüsünün takmasını beğenmediği için öldürülen kadın neticesinde artık bu tarihlerden sonra İran'ın en büyük protestosu başladı. İran kadınlarını şimdi bir kenara çektiğimizde ise benzer durumu Afganistan'da da görebiliriz. Pakistan'da ise kadının tek başına sokağa çıkması neredeyse bir toplumsal taciz veya tecavüz nedeni olarak görülür. Tarihte sadece Orta Doğu, Asya ülkelerinde de mi var? Hayır. Suudi Arabistan'a bakalım. Suudi Arabistan'da şu an Veliaht Prens olan Muhammed Bin Selman başa geçme konusunda aslında sıralamada en sonda gelebilecek kişiydi. Çünkü çok fazla bilgisi, çok fazla devlet tecrübesi ve çok iyi bir eğitimi yoktu. Ancak Muhammed Bin Selman görevlere getirildiğinde bu görevler neticesinde ilk yaptığı işlerden biri kadınlar üzerine olmuştu. Kadınlara araba kullanma hakkı verdi. Evet, araba kullanma hakkı. Kadınlar tarafından sevinçle karşılandı. Ve şu anda Muhammed Bin Selman artık Suudi Arabistan'ın veliaht prensidir. Büyük ihtimalle kralı olacaktır. Peki benzer durum sadece bu coğrafyada mı oluyor? Tabii ki hayır. Fransız ihtilaline bakalım. Fransız ihtilalinde de benzer durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Henüz 17 yaşında Marie Goz evlendirildi. Hem de sevmediği bir adam ile. Maria henüz 18 yaşına geldiğinde çocuğunu kucağına alır. Ve yakın zamanda da kocasının ölmesiyle birlikte artık Maria kendini geliştirmeye başlar. Fransız ihtilali başladığı sırada o kadar güçlü bir kalemi vardı ki Fransız ihtilali ile ilgili o kadar muhteşem yazılar ele aldı ki kadınlar da Maria'nın peşinden giderek aslında Fransız ihtilalinin başarıya ulaşmasındaki en büyük aktör oldu. Gayet güzel değil mi? Fransız ihtilali başarıya ulaştıktan sonra iktidara gelen mevcut iktidar sizce Maria'yı ödüllendirdi mi? Evet. Nasıl bir ödül biliyor musunuz? Tıpkı iktidarı tek başına ele geçirenlerin yaptığı gibi ilk icraatlerinden biri kadınlara saldırmak oldu. Düzeni sağlamak için yeni kurulan iktidar ilk yaptığı işlerden biri Maria'nın evine bir polis müfettişi göndermek oldu. İhtilal karşıtı belgeler arandı. Ancak Maria'nın devrimi yani ihtilali aslında desteklediği herkesçe bilinen bir gerçekti. Oysa aranan başka şeydi. Maria kendi elleriyle Fransız ihtilalini savunduğu ile ilgili yazılarını memura verdi, polis müfettişine. Ve bu yazılar onun aslında sonu oldu.
Fransız ihtilalini destekleyen bu yazılar yine ihtilal yanlısı olduğunu kanıtlamak için kullanıldı. Ancak mahkemenin amacı Maria üzerinden kadınlara gözdağı vermek oldu. Ve 3 aylık yargılamanın sonrasında Maria idam cezasına çarptırıldı. Giyotine çıkarılmadan önce Maria'ya son sözü sorulduğunda tek bir şey söylemişti. Kadının idam sehpasına çıkma hakkı varsa kürsüye çıkma hakkı da olmalıdır demiştir. Görüldüğü üzere ele geçirmek isteyen taraflar önce kadınları kullanır, sonra iktidarı tek başına ele geçirdiğinde ise ilk hedefleri kadınlar olur. Şimdi öğretmenliğimdeki başta anlattığım durum ile tarihteki duruma baktığımızda ve bunların ikisini birleştirdiğimizde muhteşem bir durum tespiti ortaya çıkıyor. Kadınların birlikte hareket etme eğilimleri toplumsal bir harekete dönüşebilme potansiyeli, kadınları gücünü kaybetmekten korkan iktidarlar için tehlikeli yapan asıl yetenekleridir. Bu nedenledir ki değişim kadınlardan başladığı bilinir. Erkeklerin bu kadınlardan çok daha geride olduğunu, kadınların bu zamana kadarki bütün iktidarların neredeyse başlangıcı olmasından rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Kadınların açtığı bu toplumsal değişimin tamamlayıcısı ise her zaman yine erkekler olmuştur. Durum şudur: başlatan kadınlar, tamamlayan ise erkekler. Bu işte bütünselliğin gücüdür aslında. Bu da demek oluyor ki bir ülkede, bir toplumda büyük bir değişim olacağı zaman anahtar kadınlardır. Kadınları eve hapsetmek veya onların desteğini almak için toplumsal birliktelik gücünü kontrol altına alınmasını sağlamakla eşdeğerdir. Dolayısıyla kadınları kontrol eden iktidarını sürdürebilmek için daha uzun zaman kazanır. Kadınlar asıl gücünün farkına vardığında her şey çok daha farklı olabilir. Nitekim değişimin anahtarı aslında annelik mertebesine nail olan kadınlardan başlar. Bu bir tarihi toplumsal tespittir.